Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Özlüyor mu seni? Gereksizin bakalım. Özlüyor tabii ki. Özlüyor. Aklındasın. Sürekli aklındasın. Hatta burada bir şeyler düşünüyor. Ne? Ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Arkadaşım burada yeniden senden bir şans istemeyi düşünüyor. Eğer ki kavga ettiniz, ayrıldınız, ne bileyim işte anlaşamıyorsunuz. 3 tane as çıktı. Benim takipçilerim artık biliyorlar. Bu ne demektir? 3 as çıktıysa videoyu durdurup bunun üzerine bir dilek, bir manifest yapabilirsin. Kesinlikle gerçekleşecek bir manifesttir. 3 asımız burada şunu söylüyor. Bu insan bırak seni özlemeyi, seninle alakalı o kadar büyük hayaller kuruyor ki. Yani şunu söylüyor. Benim hayatımda ne senden önce ne de senden sonra senin gibi bir şans olacağını ben asla ve asla düşünmüyorum ve istemiyorum da, aramıyorum da. Şundan eminim, bana sadece sen lazımsın. Ve ne olursa olsun ben seni kaçıramam. Ben seni kaybedemem. Belki bunu anlamam biraz uzun sürdü. Seni sevdiğimi kabul etmek istemiyordum bir kere. Yeniden mutsuz olmaktan korkuyordum. Ama yalnız kaldım, düşündüm, taşındım, buna karar verdim. Ne kadar manipüle etsem de aslında seni değil kendimi manipüle ettiğimi düşündüm. Ve şu anda kesinlikle eminim. Benim kaderim sensin ve ben senden başka hiç kimseyi istemiyorum da aramıyorum da. Bir hayat kuracaksam kesinlikle o kişi sensin. Kesinlikle o hayat seninle kurulacak.